Herkese merhabalar. Fang kanalına hoş geldiniz. Birazcık sunucuya geç başladım. Çünkü sunucu açıldığında benim evlilik işlerim vardı, nikah işlerim vardı. Tam sunucunun açılışına denk geliyordu. O yüzden birazcık geç başlamış oldum. Olsun, geç olsun, güç olmasın. Kısa bir özet geçeyim çara ne yaptığımla alakalı. Bu arada hem kendi çarım burada hem de Şaziyemiz, şamanımız kasılıyor. Planlarım şu şekilde. Öncelikle Lycan'la ilerleyeceğim. Bu arada bir saniye. Şuradan bir pelerin çekeyim. Markamız da bol. O yüzden bol bol buradan pelerin alıyorum. Pelerine para vermiyorum. Sürgünde slotlar agresif de olsa kenardaki slotları çekmek önemli hızlı kasılmak için. Çünkü bu seviyelerde kasılma hayli yavaşlıyor. 93'ten 95'e geçmek çok zor. Neyse, planlarıma geleyim. Planlarım şu yönde. Bu Lycan'la başlangıcı yapacağız. Razador'dur, Map Farm'ıdır, şudur budur. O ilk kısmı halledeceğim. Ve şamanımı anahtara hazırlayacağım. Şamanım anahtara hazır olduğu zaman bu Lycan'ımızı Aura Farm'ına bırakacağız. Tamamen Aura Farm'ında kalacak. Sonrasında şamanımızla anahtar yapacağız. Bu Lycan'la yine Zodiac döneceğim, Ejder döneceğim. Bu Lycan'ımız 105'te kalacak bir süre. Sonrasında belki kenardan bir tane ninja kasabilirim. Ninja'yla da Hydra dönerim. Meleğe dönmek istemiyorum. Çünkü 16 çar kasması uzun sürüyor. Ruby'de 16 çar kasmıştım. Ya güzel kazancı var Meleğin ama 16 çar kastım ettim bilmem ne şu bu, Hydra'ya girmek daha kolay olacak ve Meleği farmı yavaş yavaş bitecek gibi gözüküyor Balator'un gelmesiyle beraber. Yani kısa bir özetle server'a başlamış bulunmaktayım. 95 olup map farmına öyle başlayacağım. Çünkü buralar boşken, bu odayı tutmuşken bırakmak istemiyorum. Çarı özetlemek gerekirse şu anda 3 simyam takılı, 6'da 6 Yakut'um, tek SP absorbeli Grenam, düz HP ve HP absorbeli Yeşim'im var şu anda. Burayı map farmı ile beraber tamamlarım diye düşünüyorum. Zaten şu anda birkaç antikam da var. 3 tane antika yakutum var burada. 3 tane de onyx'im var. Bunları rüzgarlı itemler almak için kullanacağım. Çarımın itemlerine gelirsek kostümler klasik 20 şeytan, 15 şimşek SP absorbeli bir kostüm, 10 şimşek 10 şeytan kostüm başlığı. Buna artı 4 Anka'ya emdirdim kuşağıma. Kuşağımı da kendim yaptım. Artı 4 Anka emdirdim kısa bir süre hani buraları geçireyim hızlı hızlı diye. Çok sersemiyoruz. Birazcık şunları kesmem lazım.
Sonrasında ayakkabıyı kendim yaptım. 1500 EP 10 kritik, ok savunması da geldi. 2 kat yank düşmesi de geldi. Bu güzel oldu. Bileziğimi kendim yaptım. 15 şimşek, 20 şeytan, 10 ork. Hem map farmında bossları keserken işe yarayacak. Hem de sürgünde de çok işime yarıyor. Zırhımı yine kendim yaptım. Artı 7'sine hazır aldım. 15 şimşek 50 STR geldi. Bu zırh ömürlük olacak. Bu zırha 6 7'sine de 50 STR getireceğim. HP'li zırha çevireceğim ilk etapta. Sonrasında bizi Yohara Farm'da da idare eder. Düz 15 şimşek bir kaskım var. Şöyle bir kalkan aldım. Yine hem map farmı hem sürgünlük. Düz 20 şeytan kolye, boş bir kolye var. Silahım çok kötü şu anda. Ama sıkıntı yok. Bunu bir artı 7 artı 8 yaparsam 105'e kadar idare eder. 105'te de Zodiac pençemi yaparım. Pençeyi de kendim yapacağım. Hatta bugün alıp birazcık Efsun deneyeceğim. Hazır Happy Hour varken biraz da app'im de var kendimde. Bir 3K atarım. Yavaş yavaş Zodiac pençe Efsun'u deneyeceğim. 30 günlük daha lollipopum var. Toplam 40 günlük lollipopum var. Yani rahat rahat götürür bu bizi. Onun haricinde başka bir itemim, bir şeyim yok. Şaman'da da henüz bir şeyim yok. Kısa bir özetle mevzu bu. Bu arada biyoloğumu hızlandırarak yapıyorum. 100 tane hızlandırıcı çektim. Bunu günde 3 tane vererek devam ettiriyorum. Şunu bir 4 saate kadar indireyim ben. 5 saat 40, 4,5 saat güzel, yeterli. Yani hedeflerim bunlar. Bu çar aurada duracak. Şamanın itemlerini bu çarla Razador keserek, Zodyak keserek, Ejder keserek yapacağız. Şamanı anahtara atınca bu çarı da auraya atacağım. Belki dediğim gibi bir ninjam olur. Hidralık bir ninja olur kenarda. Çünkü Hidra farmı güzel para getiriyor. Sürekli bir gelir en azından. Şimdilik videomuz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.